Döndü. Olmo vurdu. Son anda Altay. Ferdi'ye gelmedi. Sert bir şut yine Altay. Altay, Altay, Altay. Devleşiyor ilk yarıda kalesinde Altay. Vurdu Altay. Ayna kaleye baktı. Ayna Altay. Altay, Altay.
Yani açıkçası böyle bir maçtan galip ayrılamadığımız için üzgünüz. Ee, ama çok iyi mücadele ettik. Maçın son dakikasına kadar herkes elinden geleni yaptı. Ülkemizi daha çok sevindirmek, daha çok mutluluğa boğmak isterdik. Fakat böyle bir maç geçti. Şimdi hatalarımızı, eksiklerimizi, aynı zamanda artılarımızı değerlendirerek önümüze bakacağız. Önümüzde de dört ay sonra önemli bir playoff var. Oraya herkes takımlarında en hazır bir şekilde, en iyi şekilde çalışarak motive bir şekilde gelecek. İnşallah ülkemizi bugünden daha fazla sevince, daha